Hızlı mı yürüyorsun? Hızlı yürüyor lan bu adam. Dur, bence bu bir anomaliydi. Değildi. Götünüzden anomali uydurmayın. Gene geldik. Gene aynı yer. Allah'ım yine aynı koridor. Delireceğim. Hatırlarsınız bir önceki bölümde 8 anomaliyi bulmuş olmamıza rağmen bu geri zekalı yerden çıkamamıştık. Bugün 9. anomaliyi arayacağız. Evet, şimdi çok dikkatli bir şekilde inceleyeceğiz. Bakıyoruz öncelikle. Tabela normal. Yerler normal. Bunlar da normal. Muhittin de normal gibi. Muhittin. Normal misin yavrum? Bence normalsin. Bakıyoruz tavanda bir şey var mı? Yok. Kapının kollarına baktık. Her şey yerli yerinde. Kamera normal. O zaman sakince gidiyorum ben. Hadi bakalım. Bakalım doğru mu yaptık? Aha da doğru yaptık. Güzel. Şimdi. Haydi ikincide de aynı performans. Adam normal bir şekilde yürüyor. Bakıyoruz. Bunlar normal. Evet. Yer normal. Tabela da normal. Muhittin. Muhittin de normal. Değil mi? Evet. Muhittin de normal. O zaman ben sakin sakin gidiyorum. Bir de şuraya bakayım. Muhittin gitti. Muhittinciğim gitti. Kapılar yerli yerinde. Sen? Sen de normalsin. İnşallah sıçmamışızdır. Bakalım. Ulan kameraları kontrol etmedim lan. Hah, iyi bari. Tamam, her şey normalmiş. Tamam, ilk ikisinde anomali falan yoktu. Aha şu anda var. Resimlerin hepsi birbirini tekrar ediyor. Dön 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 dön. Evet 3. Geldik şuraya. Muhittin. Neredesin lan? Bakıyoruz. Garip bir şey var mı? Bakalım. Yok garip bir şey şu anda. Tabela da normal. Muhittin de normal. Burası da normal. Şunlar yerli yerinde. Kamera da okey gibi. Kapılar da okey. O zaman lan her şey normal mi? Sanki değildi de ben görmedim gibi hissediyorum. Dur bakayım. Normal lan. Gidiyorum o zaman. Ne kaçırmış olabilirim? Ne kaçırmış olabilirim? Aa, tamam yokmuş. Şahane. Dörtledik. Muhittin! Lan! Bakıyoruz. Yer normal. Tabela normal. Bunlar da normal.
Kapı falan her şey okey. Gibi sanki. Muhittin'de bir gariplik var mıydı? Sana bir bakalım Muhittin. Muso. Muhittin. Muhit. Muhittin de normal. Kamera normal. Tavan mavan her şey okey. Yerler okey. Bir de şu tipsize bakayım. Hacı beni takip ediyor olabilir misin? Ha? Ediyor musun lan? Etmiyorsun sanki. Lan oğlum. Bu kadar bir şey olmaması normal değil ya. Lan bence var da görmüyoruz lan. Vallahi bak. Gerçekten var ama görmüyoruz bence. Neyse artık gittim hadi bari. Ne yapayım? Of. Aa yokmuş lan. Tamam. 5. 5'te 5. Şahaneyiz. Muhittin. Muho. Tabela yerinde. Bunlar da yerinde. Adam da normale benziyor. Oğlum bu kadar sessiz gidiyor olmamız yani bilmiyorum ki hayra alamet. Aha leke var tavanda. Geri dön. Geri dön. Geri dön. Geri dön. 6 mıyız? 6'yız. Hey yavrum hey. Başarılı. Güzel. Muhittin. Muhittin. Bakıyoruz. Aha. Bunun ağzı yüzü yamulmuş. Dön çocuğum. Dön evladım. Koş çocuğum evladım. Koş yavru kuşum. Baktık 7. Güzel. Dön. Dön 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 dön. Evet. Şimdi. Yere bakıyoruz. Bunlar normal. Muhittin. Muhittin de normal. Tavanda bir anormallik yok. Değil mi? Yavrum sana yer vereyim. Yol vereyim. Bakıyoruz. Tamam. Sakin sakin yürüyorum. Kapılar. Kapılar normal. Değil mi? Peki şu beni takip ediyor olabilir mi? Lan. Takip ediyor musun? Vallahi etmiyor. Lan. Oğlum bu kadar üst üste başarıyor olamam ya. Yani enteresan, anlıyor musun? Gerçekten bir şey varsa nerede? Bakıyorum. Hayır yok. Gidiyorum o zaman. Kamera. Okey. Her şey normal gibi. 8'ledik mi? Ne olur 0 yapma lan. Aha 8. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım koş lan. Koş. Koş. Işık lan.
Abi ben niye o zaman bir öncekinde 8'i bulmama rağmen çıkamadım? Bug'a mı girmiştim acaba? Ay lanet ya. Neyse bu da böyleydi. Bitti gitti. Aha bir daha yok lan oğlum. Manyaksın sen herhalde. Bir daha oynamam. Muhittin. Allah'a emanet yavru kuş. Lan geri zekalı. Arkadaşlar bu oyunda böyleydi. Bitti. Sonunda çıktık. Gün ışığını gördük. Merdiveni gördük. Demek ki ben bir önceki oyunda bug'a girdim. Ondan olmadı. Sağlık olsun. Yani şu oyunu bir bölüm daha oynamak varmış. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı unutmuyorsunuz efendim. Bir de yorum bırakırsanız aşırı aşırı sevinirim. Bakıyoruz bir anomali var mı? Yok gibi. Ve bu oyundan defolup gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.